Soru 1. Uzaktan veya yakından, canlıları öldürebilen, yaralayan, etkisiz bırakan, canlı organizmaları hasta eden, cansızları parçalayan, yok eden araç ve aletlerin tümüne denir. A. Kimyasal silah B. Ateşsiz silah C. Ateşli silah D. Silah E. Biyolojik silah. Doğru cevap D şıkkıdır. Silah, D. Tüm bu özellikleri kapsayan genel tanımdır. Diğer şıklar, kimyasal, biyolojik, ateşli, ateşsiz, silahın özel türleridir. Tanımda verilen özellikler silahın genel işlevleridir. Soru 2. Hangisi silah bakım zamanlarından değildir? A. Değişik iklim şartlarında bakım B. Zorunlu bakım C. Haftalık bakım D. Atış öncesi bakım E. Atış sonrası bakım. Doğru cevap B şıkkıdır. Silah bakımında zorunlu bakım diye bir kavram yoktur. Silah bakımları, atış öncesi, D, atış sonrası, E, haftalık, C ve iklim değişikliklerinde, A, yapılır. Bakımlar düzenli ve periyodik olmalıdır. Soru 3. Poligonda atış yaparken silahın ateş etmemesi veya tutukluk yapması durumunda ne yapılır? A. Atıcı, silahı inceler, arızayı tespite çalışır. B. Atıcı, silahı söker. C. Atıcı, silahı tamir ve bakım kısmına götürür. D. Atıcı silahın namlusundan içeriye göz atar. E. Atıcı, silahın arızası ile ilgilenmez ve silahı hedeften ayırmadan el kaldırarak silahı uygun yere bırakır. Doğru cevap E şıkkıdır. Atış poligonunda silah tutukluk yaparsa, hedefe doğrultulu şekilde emniyete alınır ve el kaldırılarak eğitmene haber verilir. Kesinlikle kendi başına müdahale edilmez. A, B, C, D. Bu temel güvenlik kuralıdır. Soru 4. Özelliği nedeniyle öldürücü, yakıcı, zehirleyici, bayıltıcı, göz yaşartıcı ve benzeri etkilere sahip silahlara, silahlar denir. İfadesindeki noktalı yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Kimyasal kimyasal B. Biyolojik biyolojik C. Biyolojik kimyasal D. Kimyasal ateşli E. Biyolojik ateşsiz. Doğru cevap E şıkkıdır. Kimyasal maddelerin bu özellikleri nedeniyle bu tür silahlar, kimyasal silah olarak adlandırılır. Biyolojik silahlar, B. Mikroorganizmaları, ateşli silahlar, D. ise barut gazını kullanır.
Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi silahların parçalarından biri değildir? A. Kabza B. Namlu C. Sürgü D. Harbi E. Horoz. Doğru cevap D şıkkıdır. Harbi, D. Silah parçası değil, temizleme aletidir. Kabza, A. Tutma yeri, namlu, B. Mermi yolu, sürgü, C. Mekanizmayı hareket ettiren parça, horoz, E. ise ateşleme sisteminin parçasıdır. Soru 6. Namlu içinde helezon şeklinde birbirine paralel olarak uzanan setlerin, fişek çekirdeği üzerinde bıraktığı izlere ne denir? A. Rampa B. Hat ve C. Menzil D. Rayyür E. Gez. Doğru cevap D şıkkıdır. Rayyür, D. Namludaki YIV setlerin mermi çekirdeğinde bıraktığı izdir. Rampa, A. Fişek yatağı, hat ve B. Yivlerin dönüş açısı, menzil, C. Atış mesafesi, gez, E. ise nişan alma aletidir. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisinde tabancanın sökülme sırası doğru verilmiştir? A. 1 ila 2 eksi 3 eksi 4 eksi 5 B. 5 ila 4 eksi 3 eksi 2 eksi 1 C. 2 ila 5 eksi 1 eksi 3 eksi 4 D. 5 ila 3 eksi 4 eksi 2 eksi 1 E. 3 ila 2 eksi 1 eksi 5 eksi 4 1, sürgüyü çıkart 2, şarjörü çıkart 3, yerine getiren yayı çıkart 4, namluyu çıkart 5, tabancayı boşalt. Doğru cevap, C şıkkıdır. Doğru söküm sırası, şarjörü çıkar, 2, tabancayı boşalt, 5, sürgüyü çıkar, 1, yerine getiren yayı çıkar, 3, namluyu çıkar, 4. Bu sıra güvenlik ve işlevsellik için kritiktir. Soru 8. Silahlı görev yapan özel güvenlik görevlisi Hasan görev alanında silah kullanması gereken bir durumla karşılaşır. Silahını kılıfından çıkarır ve sürgüyü çekerek ilk dolduruşu yaptıktan sonra silahını hedefe doğrultarak tetiğe basar. Ancak horoz düşerek iğneye vurmasına rağmen fişek ateş almaz. Bu durumda, aşağıdakilerinden hangisi fişeğin ateş almama sebeplerinden biri olabilir? A. Gez kırık olabilir B. Çıkarıcı kırık olabilir C. Tırnak kırık olabilir D. İğne kırık olabilir E. Arpacık düşmüş olabilir. Doğru cevap, D şıkkıdır. İğnenin kırık olması, D. Kapsüle vurmaz ve fişek ateş almaz. Diğer parçalar, gez, çıkarıcı, tırnak, arpacık, ateşleme sisteminin parçası değildir. Bu durumda silahın ateşleme mekanizması kontrol edilmelidir.
Güncel kalmak için kanala abone olup yeni videolarımızı izleyebilirsiniz. Soru 9. Atış esnasında aşağıdaki unsurlardan hangisi atışın isabetli olabilmesi için uygulanması gereken temel tekniklerden biri değildir? A. Nefes kontrolü. B. Doğru duruş. C. Hedefe bakmaksızın hızlı ateş etmek. D. Kabzayı doğru kavrama. E. Tetiği doğru şekilde ezmek. Doğru cevap C şıkkıdır. Hedefe bakmadan ateş etmek, C. İsabeti düşürür. Diğer şıklar, nefes kontrolü, duruş, kabza kavrama, tetik ezme, temel atış tekniklerindendir. İyi bir atış için tüm unsurlar uyumlu olmalıdır. Soru 10. Tabancalarda tırnağın kırık veya tırnak yayının deforme olmasından kaynaklanan tutukluk sonucu aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? A. Tetik düşmez. B. Boş kovan fişek yatağından geri çekilemez. C. Kapsül ateşlenmez. D. Silah otomatik olarak çalışır. E. Silah emniyete alınmaz. Doğru cevap B şıkkıdır. Tırnak boş kovanı çekemediği için boş kovan tutukluğu oluşur. Diğer şıklar ateşleme, AC, emniyet, E veya otomatik çalışma, D ile ilgili arızalardır. Tırnak mekanizması kovan atma işlevini sağlar. Soru 11. Tabancaların hareketli ve sabit bütün parçalarını üzerinde taşıyan bölüm hangisidir? A. Çerçeve, gövde, B. Horoz. C. Emniyet mandalı. D. Sürgü, kapak takımı, E. Namlu. Doğru cevap E şıkkıdır. Tabancaların çerçeve, gövde bölümü, tüm hareketli ve sabit parçaların monte edildiği ana yapıdır. Bu parça, silahın diğer bileşenlerini bir arada tutar ve düzgün çalışmasını sağlar. Soru 12. Kapsamlı bakım için hangisi doğrudur? A. Elinde silahı bulunduran herkes bu bakımı yapabilir. B. Silah teknisyenleri tarafından yapılması gereken bakımdır. Gerekli görülen parçaları değiştirilir. C. Her zaman yapılan bakımdır. D. Periyodik olarak yapılan bakımdır. E. Bütün parçaların boyanması işlemidir. Doğru cevap B şıkkıdır. Kapsamlı bakım, silahın uzman teknisyenler tarafından parça değişimi ve detaylı kontrolünü gerektirir. Bu bakım, silahın ömrünü uzatır ve güvenli kullanımını sağlar. Soru 13. Silahlı emniyetli olarak nasıl kullanacağını öğrenmedikçe hiç kimse silah kullanmamalıdır. Bu bağlamda genel emniyet kuralları açısından aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Tetiği çekmek istemedikçe asla parmağınızı tetik korkuluğunun içerisine koymayınız. B. Zarar vermek istemediğiniz bir nesneye asla silahı doğrulmayınız. C. Silah sürekli dolu halde taşınır. D. Herkes kullandığı silahın çalışma sistemini bilmelidir. E. Silah atışa hazır oluncaya kadar emniyette bulundurulmalıdır. Doğru cevap C şıkkıdır. Silahın sürekli dolu taşınması, kazaları önlemek için güvenlik kurallarına aykırıdır. Silah ancak kullanım anında dolu olmalı ve emniyetli şekilde saklanmalıdır.
Soru 14. Atış poligonunda atış yapan özel güvenlik görevlisi Mustafa için aşağıdakilerden hangisi sağlıklı bir atış hususunda dikkat edilecek kriterlerden biri değildir? A. Tetik üzerine uygulanan baskıdan nişan hattı hiçbir şekilde etkilenmemelidir. B. Tetik düşürülürken mermi sesini duymak için dikkat edilmelidir. C. Tetik işaret parmağının birinci boğumunun etli kısmı ile düşürülmelidir. D. Tetiğe uygulanan basınç giderek orantılı bir şekilde olmalı ve kesintisiz olarak devam etmelidir. E. Tetik düşürülmeden nefes kontrolü yapılmalıdır. Doğru cevap B şıkkıdır. Atış sırasında mermi sesini duymaya odaklanmak, nişan alma ve tetik kontrolünü olumsuz etkiler. Doğru teknik, tetiğe yumuşak ve kontrollü baskı uygulamaktır. Soru 15. Özel güvenlik görevlisi Ahmet, tabancasını parçalarına ayırdığında aşağıdaki parçalardan hangisini görmez? A. Namlu B. Hazne C. Sürgü D. Yerine getiren yay ve mili E. Çerçeve, gövde. Doğru cevap, C şıkkıdır. Tabanca söküldüğünde sürgü görülmez. Soru 16. Aşağıdakilerden hangisi fişeğin bölümlerinden biri değildir? A. Barut B. Kapsül C. Kovan D. Y, I, V, E. Çekirdek. Doğru cevap, D şıkkıdır. Y, I, V. Namlu içindeki helezon şeklindeki oluklara verilen addır. Fişeğin bölümleri arasında barut, kapsül, kovan ve çekirdek bulunurken, Y, I, V fişeğin parçası değildir. Videolarımız ile ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Soru 17. Hangisi silah sökülürken dikkat edilecek hususlardan biri değildir? A. Sürgü çekilerek fişek yatağı kontrol edilir. B. Silah ölü bir noktaya çevrilir. C. Silah sökülürken mümkün olduğunca boş bir alan seçilmelidir. D. Şarjör çıkartılır. E. Silah kirli ve paslı ise sökülmez. Doğru cevap E şıkkıdır. Silah kirli ve paslı ise sökülmez. Soru 18. Toplu tabancalarda hazne görevini top yuvaları yerine getirirken, aynı görevi yarı otomatik tabancalarda aşağıdakilerden hangisi yerine getirir? A. Şarjör B. Hat ve C. Harbi D. Ray yürüyü, Y, I, V set. Doğru cevap, E şıkkıdır. Yarı otomatik tabancalarda şarjör, fişeklerin depolandığı ve beslenmesini sağlayan ana bileşendir. Top yuvalarının görevini burada şarjör üstlenir.
Soru 19. Yarı otomatik horozlu tabancalarda ateşleme tertibatını oluşturan parçaların uyumlu çalışma sırası hangi şıkta doğru sıralanmıştır? A. Tetik tetik manivelası horoz iğne B. Tetik manivelası horoz iğne tetik C. İğne horoz tetik manivelası tetik D. İğne tetik horoz tetik manivelası E. Horoz tetik iğne tetik manivelası. Doğru cevap E şıkkıdır. Tetik çekildiğinde tetik manivelası hareket eder, horoz düşer ve iğne kapsülü patlatır. Bu sıralama ateşleme mekanizmasının temelidir. Soru 20. Silahla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Atışa hazır fişeğin beklediği yer şarjördür. B. Namlunun içerisinde bulunan girintilere çap denir. C. Toplu tabancalarda kabza emniyeti bulunur. D. Tabancalarda her çaptaki fişek kullanılır. E. Nişan tertibatında gez ve arpacık bulunur. Doğru cevap E şıkkıdır. Gez, hedef ve arpacık, nişangah, nişan alma için kullanılan temel bileşenlerdir. Diğer seçeneklerdeki ifadeler teknik olarak hatalıdır. Soru 21. Atışa hazır fişeğin bulunduğu yere, atış için sıra bekleyen fişeklerin bulunduğu yere de denir. A. Rampa fişek yatağı B. Fişek yatağı namlu C. Fişek yatağı hazne D. Namlu hazne E. Hazne şarjör boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Doğru cevap C şıkkıdır. Fişek yatağı, atışa hazır fişeğin konumlandığı yerdir. Hazne ise şarjörde sıra bekleyen fişeklerin bulunduğu bölümdür. Soru 22. Aşağıdakilerden hangisi ateşli silahlarda bulunan Y, I, V ve setin faydalarından sayılmaz? A. Çekirdeğin hedefi parçalamasını sağlar. B. Çekirdeğin havada kendi ekseni etrafında dönerek gitmesini sağlar. C. Çekirdeğin mesafe kat ederken takla atmasını engeller. D. Çekirdeğe hız kazandırır. E. Çekirdeğin delme gücünü arttırır. Doğru cevap E şıkkıdır. Y, I, V ve set, çekirdeğin stabilitesini sağlar ancak hedefi parçalama özelliği fişeğin kinetik enerjisi ve çekirdek yapısı ile ilgilidir. Soru 23. Yarı otomatik tabancaların yerine getiren yayının kırık veya özelliğini kaybetmiş olması, aşağıdaki olası arızalardan hangisini doğurur? A. İğne kapsülü patlatacak darbeyi yapamayacaktır. B. Atış sırası bekleyen fişek, fişek yatağına sürülemeyip atışa hazır fişek haline gelemeyecektir. C. Tırnak boş kovanı fişek yatağından çekemeyecektir. D. Şarjörde fişek bitmesine rağmen gerdel yukarı itilemediği için sürgü geride takılı kalmayacaktır. E. Ezilen tetik geride kalacak ve takip eden atış yapılamayacaktır. Doğru cevap B şıkkıdır. Yerine getiren yay, sürgünün ileri hareketini sağlar. Yayın arızalanması durumunda fişek yatağına yeni fişek sürülemez.
Soru 24, yarı otomatik tabancaların sürgüsünde, kapak takımında bulunanlar, aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Gez arpacık tetik korkuluğu tetik manivelası kabza fişek yatağı şarjör kilitleme mandalı. B. Gez kabza tetik korkuluğu tetik manivelası kovan atma boşluğu şarjör yuvası arpacık şarjör kilitleme mandalı. C. Kabza tetik tetik korkuluğu tetik manivelası tırnak şarjör yuvası arpacık. D. Gez tırnak kovan atma boşluğu arpacık iğne grubu çerçevesi sürgü tutucu mandal çentikleri yerine getiren yay yuvası. E. Kabza harbi tetik korkuluğu hat ve şarjör yuvası gez şarjör kilitleme mandalı. Doğru cevap D şıkkıdır. Sürgü üzerinde gez, tırnak, kovan atma boşluğu, arpacık, iğne grubu çerçevesi ve sürgü tutucu mandal çentikleri bulunur. Kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Soru 25, aşağıdakilerden hangisi bulundurma ruhsatlı tabancanın nakledilmesine ilişkin doğru değildir? A. Silah nakil belgesi alınmadan tabancanın bir yerden bir yere nakil mümkün değildir. B. Silah nakil belgesinde tarih ve güzergah belirtilir ve bunun dışına çıkılmaz. C. Silah nakil belgesi ile tabanca boş ve şarjör takılı olmadan nakledilir. D. Silah nakil belgesindeki yetkilendirilmiş kişinin haricinde kimse tabanca naklini gerçekleştiremez. E. Tabancanın bir yerden bir yere nakil için silah nakil belgesi alınmasına gerek yoktur. Doğru cevap E şıkkıdır. Tabancanın bir yerden bir yere nakil için silah nakil belgesi alınmasına gerek yoktur.